Evet. Merhaba, kolay gelsin hepinize, herkese. Cumhuriyet Bayramınız öncelikle kutlu olsun hepimizin. Şimdi bugün bir bulaşık makinelerindeki çoğu evde olan bir sorunun çözümüyle ilgili ufak bir bilgi vereceğim. Arızamız kapak tutmaması. Normalde biliyorsunuz bulaşık makinesini açtığınız anda her seviyede kapağın tık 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 durması lazım ama gördüğünüz gibi bizim kapak cortlamış gitmiş, kapak durmuyor. Normalde bu kapak tuttuğunuz seviyede durur. Belli bir yerlerde durur. Şimdi bunun durmamasının sebebi basit, belli. Onun nasıl yapıldığını anlatacağım size. Öncelikle kapağı açtık. Kapağı açtıktan sonra kapağı açtığınız yerde gördüğünüz gibi bakın ben söktüm bunları. Burada cıvatalar var. Bunların da üstünde genelde görsel olarak düzgün gözüküp küf olmasın diye de bu kapaklar var böyle. Şu şekilde duruyorlar kapaklar. Yani burada durmuyor şu anda. Ondan sonra yani cıvatanın kafasına geçiyor bu kapaklar. Bunları ince bir tornavidayla çıkartıyorsunuz. Sonra saç vidaları çıkıyor ortalıkta. Şu şekilde saç cıvataları buralarda duruyor böyle takılı. Bunları söküyorsunuz hepsini. Bununla işiniz bitti. Kapağı kapatıyorsunuz. Kapak kapandı. Sonrasında üst tablayı alacağız. Üst tablayı almak için de tablanın arkasında genelde bakın burada görüyorsunuz şu fokusladığım yeri. Evet, burada genelde iki tane, bir tane saç cıvatası burada, bir tane de saç cıvatası tam karşısında olur. Bunları söküyorsunuz. Kapağı şu şekilde çok az bir şey vuruyorsunuz. Kapak yerinden çıkarttınız. Kapağı kıyıya bir yere koyun. Düzgünce ayağınızın altında olmayacak şekilde. Sonrasında bunun üstündeki cıvataları söküyorsunuz. Ben gene söktüm. Bir de yanlarında da genelde cıvatalar oluyor şuralarda. Bunda altta. Hemen hemen bütün çamaşır makinelerinde budur. Bunları söktünüz hepsini. Sonrasında yan kapakları alıyorsunuz. Nasıl alıyoruz? Yan kapağı hafif çekiyorsunuz. Yan kapaklar çıkıyor. Bazen altlarında da cıvata olabilir. O sizin çalışmanızı engelse onları da sökün. Şimdi bakın sistem bu. Görüyor musunuz? Fokuslayalım. Şimdi bak kapağı açalım. Kapağı açtık. Bakın yayın gerilmesine. Tık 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 tık. Burada altta da bir tane de halat var. Halatı görüyor musunuz? Altta makaradan geçerek yaya kancasına bağlı. Burada bir sıkıntı yok. Burası sağlam gördüğünüz gibi. Burada hiç herhangi bir işlem yok. Bunu geçiyoruz. Şimdi diğer tarafa. Gene kapağımızı rahat çalışmak için kapatıyoruz. Geçtik diğer tarafa. Diğer tarafı açacağız. Diğer tarafı açalım.
Diğer tarafı açtığımızda hop, bizimkinin arızası ortaya çıktı. Arızamız ne? Yayın altındaki kancası kırılmış. İp de boşa düşmüş. Şuradan şimdi size fokuslayacağım tekrar. Yani daha net göstereceğim. Gördünüz mü? Gördünüz mü? İp boşta. Şimdi bunu bizimkinin normalde yayının değişmesi lazım. Bu yayı değiştirmeniz lazım. Fakat ben birazcık daha elim yatkın olduğu için bu yayı üstte görmüş olduğunuz gibi kanca yapacağım. Takacağım. Kapağın aynı hizada açılıp kapanması için de şuradaki görmüş olduğunuz yayın takıldığı parçayı, bunun ayar yerleri var bakın bizim makinede. Görüyor musunuz? Bir alta takacağım. Böylece sağ ve sol kapaklar eşit olarak açılıp kapanacak. Şöyle göstereyim. Evet, basit bir işlem ama bilinmediği için yetkili servis çağrılıyor boş yere. Bu günlerde yetkili servislere para kaptırmanın da çok çok bir anlamı yok. Yapabileceğiniz bir işlem. Herkes çok rahatlıkla yapabilir. Ki toplama da tam tersini yapıyorsunuz. Yani sökümün tam tersi. İsterseniz her bir haneyi fotoğraflarsanız neyi nereden söktüğünüzü de unutmazsınız. Kendinize dikkat edin.